Mesela moralinizi bozuk gördü. Sen de hani problem ne? Suratın der asık, asık. O yüzden merhaba, sen iyi misin? Senin adın ne? Harf harf ne?
Ne budur? Ne?
Ne budur? Diyelim ki iletişim tıkandı. Lütfen, hatırlayın burada bırakınca bu lütfendi. Lütfen telefon yaz ile telefon yaz. Tamam.
Günaydın.
Teşekkür buydu. İki tane teşekkür var. Biri bu, biri de T yapıp açarsanız o da teşekkür.
Şöyle.
Teşekkürler derseniz üç farklı şeyi var. Geçmiş olsun. Mimiğime dikkat edin, geçmiş olsun. Üzüntülü bir yüzle veya açık demek. Bu şimdi biraz önce bunu yaptık yerine. Biraz önce yaptık günaydın. Daha üzgün bir suratla geçmiş olsun. Renkten bahsediyorum. Açık dedim, açık. De 60'ı mimiktir ve dudaktır. Zaten yavaş tane tane konuşursanız hiç sorunsuz, sıkıntısız iletişim olur. İsim yazdık, senin adın göstereyim size. Anlamadım. Şu anlamaktır. Elim açık, bebek eline döndürüyorum. Anlamak, anlamadım. Hemen kalem kağıtla işi bitirebilirsiniz. Bir önemli işaret dirseğe, yani buraya olmaz, şuraya olmaz, tam dirseğe. Yardım lazım mı? Sorun işareti şudur, işaret dilinde var. Soru soruyorum. Havaya soru işareti çiziyorum. Sana soru soruyorum. Ama kaşları kaldırıp gözleri açarsanız senin adın ne dediğim an orada bir soru olur. Yardım lazım mı? Yardım lazım mı? Paşa, Karpaz, Lefke. Bir daha yapıyorum.
Bursa.
Mağusa, Mağusa'nın kalesi, surları.
Mağusa.
Tamam, Mağusa. İskele, en ufak bir fikrim yok niçin. İskele. Tamam.
Evet.
Girne G harfi biliyorsunuz. Lefkoşa, L ve şu, bu işaret başkent demek. Lefkoşa. Bu şekilde. L yapıp baş parmağı Lefkoşa. Karpaz, niçin bu?
Burun.
Burundan. Çok güzel portakal. Şimdi ben öğrencilere üniversite Ders veririm. Şimdi bir gün gene böyle anlatırım. Portakal dedim. Öğrencinin bir tanesi o güler, nasıl güler dedim. Nereye gülen, hayırdır? Hocam dedi, portakala portakal dediniz. Dedim bütün dönem çünkü TRT Türkçesiyle konuştum. Sen benim portakalıma taktın. Şimdi size portakal deyince oradan kendimi yalnız hissetmedim. Portakal, Güzelyurt. Güzelyurt, portakal, Antalya, Portekiz, turuncu. Hepsi bu. Portekiz'de bu. Tamam. Bir daha yapalım. Mağusa, İskele, Girne, Lefkoşa, Karpaz, Girne dedik.
Evet.
Güzelyurt, Lefke. Evet. L başkent. L başkent. Amerika. Amerikan kahvesi, Nescafé. Espressolar, latteler. Sadece Türk kahvesi, Amerikan kahvesi, Çay, su.
Su.
Su. Niçin bu gariban teyzedir söyleyeyim, halayı gösteriyorum. 1, 2, 3. Kaliteli yaşam içindi.
Evet.
Bir gün değil, her gün sizi düşünüyoruz, farkındayız. Bravo. <laughs> Süper. 2, 3.
Kaliteli yaşam için
Bir gün değil, her gün sizi düşünüyoruz, farkındayız.
Bir daha alalım.
O farkında. 1, 2, 3.
Kaliteli
Yaşam için
bir gün değil,
her gün sizi düşünüyoruz, farkındayız.
Güzel, bir daha yapalım.
2, 3.
Kaliteli yaşam için bir gün değil, her gün sizi düşünüyoruz, farkındayız.
Güzel.
Kaliteli yaşam için bir gün değil, her gün sizi düşünüyoruz, farkındayız.